beş Eylül iki bin yirmi beş, Cuma yirmi iki on güncelleme tarihi, beş Eylül iki bin yirmi beş yirmi iki on, Süper Lig kulüplerinden Antalyaspor'da kadrosunu güçlendirmek isteyen takımlar arasında. Bu doğrultuda Akdeniz ekibi transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Süper Lig kulüplerinden Antalyaspor, kadrosunu güçlendirmeyi hedefleyen takımlar arasında yer alıyor. Bu doğrultuda Akdeniz ekibi transfer çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Haberin devamı. Fırsat transferi, bu transfer döneminde kadrosuna kattığı Poyraz Efe Yıldırım ve Thomas C. Vancara'dan performans olarak istediğini alamayan Antalyaspor'da fırsat transferi olarak nitelendirilebilecek bir forvet ismi gündeme geldi. D E N N I S bombası, Africa Foot'un haberine göre, Antalyaspor, Premier Lig ekibi Nottingham Forest ile sözleşmesinin sona ermesinin ardından bonservisini elinde bulunduran Emmanuel Dennis ile görüşüyor. Öte yandan Akdeniz ekibi ve yirmi yedi yaşındaki Nijeryalı hücum oyuncusu ile ileri seviyede transfer görüşmeleri yapıyor. Tarafların iki veya üç yıllık bir sözleşmeye imza atabileceği vurgulandı. İlgili haberler.